İyi günler. Saat başı haber bülteni ile karşınızdayız. Daha önce haklarında gözaltı kararı çıkarılan kırk iki gazeteciden on altısı gözaltına alındı. Aralarında gazeteci Bülent Mumay da var. Bülent Mumay önceki gün açıklama yaparak saat onda Çağlayan Adliyesi'ne gidip kendisinin ifade vereceğini açıklamıştı. Ancak dün gece gözaltına alındı. Mumay'ın meslektaşları da gözaltıya tepki göstermek için sabah saatlerinde Çağlayan Adliyesi önüne gitti. Yürütülen soruşturma kapsamında Zaman Gazetesi'nin eski yazar ve yöneticisi kırk yedi kişi hakkında da gözaltı kararı çıkarıldı. Şahin Alpay gözaltına alınan isimlerden. İstanbul Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri sabah erken saatlerde Alpay'ın Etiler'deki evine giderek Alpay'ı gözaltına aldı. Evet, gazetecilere dönük gözaltı kararının ardından birçok gazeteci gözaltına alındı. Türkiye bir süredir gazetecilere yönelik gözaltı haberleri ve tutuklama haberlerini ardı arkasına yaşıyor. E, gazeteci Bülent Mumay'ın gözaltına alınmasına karşın dayanışmak için, e, meslektaşlarıyla dayanışmak için e, Çağlayan Adliyesi'ne gitmişti e, gazeteciler. E, bu dayanışma amacıyla Çağlayan Adliyesi'nde bulunan gazetecilerden biri de Evrensel Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Sayın Fatih Polat'tı. Sayın Polat şu anda stüdyo konuğumuz. E, merhabalar Fatih diyelim.
Merhaba Gökhan.
Evet, e, öncelikle bu gözaltılara ilişkin e, neler söylemek istersin? Daha önce de değerlendirildi defalarca. Girişte de söyledim. Gazetecilere yönelik gözaltılar, tutuklamalar, hedef göstermeler bir süredir artarak devam ediyor. Neler söylersin?
Ya şimdi dediğin gibi çok aslında darbe sonrası, darbenin önlendiği bir dönemde adeta darbe gerçekleşmiş gibi bir şey yaşıyoruz. Yani on iki Eylül darbesinden sonraki o korku dönemini hatırlayalım. Şimdi de hangi gazetecinin, hangi yazarın, çünkü gazetecileri de aşan bir süreç haline geldi, hangi bilim insanının, hangi kamu emekçisinin, kamu çalışanının neden bu sürecin içine dahil edildiğine ilişkin endişelerle, soru işaretleriyle karşılaşacağımız adımlar oluyor, haberler gündeme geliyor. Şimdi Bülent Mumay'ın örneğin bu sürecin içinde olması da yine böyle bir şey. Aslında Gezi sürecinden başlayarak kendisinin de ifade ettiği gibi yani Hürriyet'in dijital platformlarını yöneten bir isim Bülent ve o süreçteki işte Performans, e, ortaya koyulan yayıncılıktan Gezi'ye dair haberlere geniş yer vermek vesaire, buralardan aslında e, gelen bir rahatsızlık var. E, hatta Melih Gökçek'le tweetleşmeler, Melih Gökçek'in hedef göstermesi vesaire gibi gerekçeler var. Daha sonra da e, yine aslında Doğan grubuna dönük yapılan yayınlardan, yayınlara ilişkin olarak iktidarın e, hışmının bir sonucu olarak aslında e, grupla ilişiği kesilmişti Bülent Mumay'ın ve şimdi bu sürecin içine e, dahil edilen bir isim olduğunu görüyoruz. Yani şöyle düşünebiliriz, Ergenekon sürecine Ahmet Şık ve Nedim Şener'in dahil edilmesi gibi, e, yani hiçbir biçimde aslında cemaatle birlikte anılamayacak bir isim. E, ve e, bir biçimde bu süreçte e, onun da defterini dürelim gibi, yani not edilmiş olanların da bir biçimde bu süreç içinde e, bir ifadesinin alınacağı bir süreç olarak işletiliyor. Örneğin Fatih Yağmur yine genç bir meslektaşımız on yedi yirmi beş Aralık sürecini yakından izlemişti. E, o süreçte yaptığı haberlerden rahatsızlık vardı. E, o süreçten bu yana aslında e, not edilen bir gazeteci olarak o da bu sürecin içinde. E, ve biz dün e, Bülent bugün ifade vereceğini açıklamıştı zaten, savcıya gideceğini. E, ancak buna rağmen dün gözaltına alınması aslında bir e, itibarsızlaştırma adımı. Böyle yorumluyoruz biz. Çünkü normalde zaten savcılığa gidip ifade vereceğini açıklamış olan, ortalıkta olan, yurt dışına falan da çıkmamış olan bir gazeteciden söz ediyoruz. Hepimiz de zaten gidecektik sabah, böyle haberleşmiştik. E, ama e, gözaltına alındı. Gece e, tutulduğu Gayrettepe Emniyeti'nin önündeydik. Gazeteci olarak gece yarısı oraya gittik. E, ve sabah da e, Çağlayan'da bir açıklama yaptık. Avukatıyla konuştuk. Avukatı savcı, savcıyla görüşerek elde ettiği bilgileri aktardı. Onları da biraz anlatayım. Şimdi,
Gözaltı kararına gerekçeye ilişkin herhalde değil mi?
evet, yani şöyle, e, dosya zaten gizlilik olduğu için dosya üzerinden bir detay alamıyoruz ama e, savcının e, özenli yaklaştığını, e, bunu, buna ilişkin, yani özenli davrandığını ilişkin ifadeler kullandığını savcının, yani bir yapıyı görmek istediğini, yani e, ve tek tek ifadelerinin alınacağını, daha ifadenin alınmadığını, biz gittiğimizde de sabah ifadesi alınmamıştı. Bu bugün olacak diye de bir şey yok. Bu ifade yarın da alınabilir ama işte otuz gün sürmeyecek. Yani o halin gözaltı süresi üzerinden düşünmeyin, öyle endişe etmeyin. Yani süreci hassas takip edeceğim gibi bir yaklaşım içinde olduğunu. Tabii buradan pozitif ya da negatif bir şey çıkaramıyoruz ama ben hani iliş, çok ilgisiz bir dosyanın içine monte edildiğini düşünüyorum. Ee, biz genel olarak meslek örgütlerinde tanıyan bütün meslektaşların aslında görüşü bu yönde. Ayrıca biz bugün e, bu süreci dünden itibaren ben gazeteciyim inisiyatifi olarak da takip ediyoruz. E, ve e, bugün de zaten adliye önünde e, bunu ifade ettik meslektaşımıza ilişkin e, düşüncelerimizi. Şunu da eklemek lazım Gökhan belki.
E, Bülent dışında e, çeşitli cemaate mensup, cemaatle anılan yayın organlarında çalışan e, gazeteci ve yazarlara ilişkinde bu sabah da yeni kararlar alındı. Bir operasyon süreci var. Burada tabii şu önemli. E, Gülen cemaatinin siyasi olarak durduğu yer, e, diğer taraftan bu darbe girişimiyle bağlantılı pozisyon. Şimdi tüm bunların hepsi e, siyasi bir şeyin eleştirinin konusu olarak uzun uzun üzerinde konuşabileceğimiz şeyler ama gazetecilerin belli bir kurumda çalıştıkları için, yani somut bir darbe darbeyle ilişkileri yoksa, bu kanıtlanmadıysa böyle suçlanmamaları gerekiyor. Yani e, dolayısıyla
Meslek örgütlerinin, sendikalarında herhalde bu yönde bir açıklaması oldu değil mi şu son vurguyu?
tabii tabii evet, yani somut olarak şu gazeteci şöyle darbeye iştirak etmiştir denmesi gerekiyor. Çünkü bak bir de şöyle düşünelim. Cihan Haber Ajansı örneğin <clears throat> cemaatle anılan bir ajans. Şimdi bütün basın kurumları aboneydi buna. Yani dolayısıyla meşru bir şey olarak kabul ediliyordu ve gazeteciler de tam o nedenle orada çalışıyorlardı zaten. Şimdi dolayısıyla bir somut bir darbe girişiminden söz ediyoruz. Bu sürecin içinde yer almış olanlarla ilgili somut bir gerekçelendirme, delillendirmeye ihtiyaç var ve e, gazetecilerin, yazarların, e, bilim insanlarının, e, kamu emekçilerinin genel anlamda yani bu sürecin içinde ilgili ilgisiz herkesin monte edilmemesi gerekiyor. Şeffaflığa, adalete, özgürlüğe ihtiyacımız var.
Evet, ola, olağanüstü hal e, ilanının ardından öncesi de konuşuyorduk gazetecilere yönelik az önce, hani baskı, işte hedef gösterme ya da gözaltı tutuklama gibi haberleri çokça konuşuyorduk ama olağanüstü hal e, ilanıyla birlikte e, gazeteciliğe, gazetecilere, gazeteciliğe yönelik baskıların artacağını mı düşünüyorsun?
Evet.
Buna dair ne gibi tehlikeler bekliyor mesleki açıdan?
Tabii, e, evet.
Son olarak bunu da alayım istersen.
Tabii şimdi şöyle, e, örneğin Bülent'in örneği onu gösteriyor. E, yani çok çeşitli isimleri bu sürecin içine fırsat bu fırsat diye monte edebilirler ve geçmişte de yaptılar bunu zaten. E, dolayısıyla buna e, yani bu süreç bizi endişelendiriyor, genel olarak e, e, gazeteci milletini endişelendiriyor diyeyim. Ve e, bu O H A L sürecinin zaten e, hukuksuz işleyen bir süreç olduğu için de e, burada hani e, son derece ölçüsüz tasarrufların iktidar tarafından bir hesaplaşma, bir defterini dürme mantığıyla yapılabileceği endişesini taşıyoruz ve basın kurumlarında burada rahatsız olunan basına ilişkin bir baskılama ve dizayn etmeye yönelik bir sürecin de iktidar tarafından bu süreç, yani bir darbe fırsatçılığıyla aslında böyle bir sürecin de işletilebileceği endişesini taşıyoruz tabii. Onun da işaretlerini yaşıyoruz zaten.
Evet, Fatih, çok teşekkür ederim bu değerlendirmeler için.
Ben teşekkür ederim.
Evet, e, gazetecilere yönelik yine bir gözaltı kararı e, verildi. E, Ve bu çerçevede gazeteci Bülent Mumay da gözaltına alındı. Bülent Mumay bugün saat onda adliyeye ifade vermeye gideceğini söylemişti. Ancak akşam saatlerinde gözaltına alındı. Gazeteci meslektaşları da arkadaşlarına sahip çıkmak ve dayanışmak amacıyla bugün Çağlayan Adliyesi önündeydi. Evrensel Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Fatih Polat'la süreci değerlendirdik. Olağanüstü hali ve gazetecileri ve gazetecilik mesleğine ilişkin tehlikeleri değerlendirdik. Ve şimdi